Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber O B S Studio nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak buraya geliyorsunuz, O B S Studio yazıyorsunuz. İndir O B S Studio, bakın bu çıkacak. Evet, bu çıkacak. Buna tıkladınız. Şimdi burada sizin kaç bit olduğunu anlamak için burada geleceksiniz buraya. Buraya pardon. Burasıydı. Yok. Evet, burasıydı. Benimki altmış dört bit. Bakın. Bakın. otuz iki bit mi yoksa altmış dört bit mi yazarsanız buradan bakabilirsiniz. Benimki altmış dört bit. Üstüne tıklayacaksınız. Gözükecek. altmış dört bit. Ben bunu indiriyorum. O B S Studio. Arkadaşlar bende yüklendi. İndirilenler. Burada üstüne tıkladım. Yüklenmesini bekliyorum. Tamam. İndirildi. Benim eski şeylerim duruyor arkadaşlar. Şimdi çıkış, tekrar bir bakın göstereyim. Bunları kaldırayım. Bunu at. Ben size göstereyim şimdi. Tamam. Bakın arkadaşlar. Önce video çekmek için, ayarlamak için açtınız ya sizde böyle. Buraya geliyorsunuz, artı kısmı var. Ona basıyorsunuz. Ardından sonra e, burada oyun yakalama değil, resimli saat gösterisi var. Bakın.
Buraya geliyorsunuz. Sizde yoksa eğer, o benim az önceki de yaptığım. Bakın ben burada yaptım. Bak önce arkadaşlar e, abone ol. Ol. Arkasından bir tane daha artı yapıyorsunuz. Bunu tekli de artı yapabilirsiniz. Ben ikili yaptım. Tamam diyorsunuz. Şimdi buradan küçültüyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz böyle. Sonra tıklayınca arkadaşlar abone oluyorsun çıkıyor. Buraya geliyorsunuz. Slide gösterisini hazırladık. Oyun yakalama mıydı? Bir dakika bakalım. Evet. Oyun yakalamaya geliyorsunuz. Tamam basıyorsunuz. Ha, pardon yanlış ama. Oyun yakalamayı sil. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ama önce oyunu diyelim herhangi bir oyunu e, buraya üstüne sağ tıklayacaksınız. Sağ tıkladıktan sonra görev çubuğuna sabitle yapacaksınız. Açacaksınız. Şimdi bakalım geldi mi? Bir dakika ya. Ben arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz, artıda oyun yakalama. Tamam basıyorsunuz. Belirli bir pencereyi yakala yapıp buradaki pencerede bende niye yok? Niye yok ki? Bakacağım bir dakika. Açılsın. Neden gözükmüyor?
Arkadaşlar ben bunu halledip geleceğim. Arkadaşlar aynı yere tekrar basıyorsunuz. O uygulamayı açıp istediğiniz bir oyunu. Ondan sonra o, o oyun sizde burada gözüküyor. Bakın bende gözüktü. Bastım. Tamam. Şimdi bakın bu da yüklendi. Eğer ben oyunumu açarsam bu burada gözüküyor. Ama tek o gözüküyor. Yani bakın göstereyim. <laughs> Az önce bakta kaldı oyun. Bakın. Arkadaşlar açıldı oyun. Bakın şöyle ekrandan eğer çıkış yaparsanız bakın hiçbir yere farklı hiçbir yere çekmiyor oyun. Sadece oyunu çekiyor. İşte ama işte şimdi size ayarlardan size iyi bir şey göstereceğim. Çok iyi bir şey. Çıkışları çıkış değil pardon. Ee, neredeydi? Yay, çıkış. Heh. Heh, burası. Arkadaşlar ben böyle yaptım bakın. Kaydı başlatmak için bir yapıyorum. Kaydı durdurursam da ikiye basıyorum. Şu ikisini hala çözemedim. O yüzden elleşmedim. Şimdi önce geliyorsunuz arkadaşlar. Burada e, gelişmişe basıyorsunuz. Neredeydi bakalım. Yo, yo. Heh, burası. Burası neresi ya? Heh, arkadaşlar bakın. Burada altını gösteriyor ya. Sizinki en yüksek, sizinki belki bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi gösterecek. Siz şuraya aynı gösterdiğim yere basıyorsunuz. En yükseğini seçiyorsunuz. Burada da aynısı geçerli. Burada da en yükseğine basıyorsunuz. Burada değişmiş, ben de yaptım. Benimki böyle arkadaşlar. Çarpıya basıyorsunuz sonra. Kaydet, kaydediyorsun. Evet basıyorsun. Şimdi böyle çok iyi olarak böyle istediğiniz bir video çekebilirsiniz. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.